Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere S.M.M girme hilesini öğreteceğim. Ve bir tane de arkadaşınız Melih Tekin hileyi yapamamış. Şimdi ona sesli anlatım olarak göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelik Cadde 6, ya herhangi bir adada Cadde 6'ya gelip Cheat Engine'i 6.1 ya da 6.2'yi açıyoruz. Tarayıcımızı seçiyoruz. 4 bytes'i text yapıyoruz. 6.2 kullanılanlar ise 4 bytes'i string yapıyor. Arama yerine CD6 taratıyoruz. Çıkan sonuçları alıp alta indiriyoruz. Burada CTRL 6 yapıp tıklayıp Change Record Value, burayı MMT yazıyoruz. Ok diyoruz. Şimdi iki kez ada değiştiriyoruz. Hangi adadayız? Babumba. Gongra gidiyoruz. Bir tane de Lavanya'ya gidelim. Şimdi arkadaşlar en önemli yer burası. Burada hemen oynaya basmıyoruz. Yukarıda şu tarafta sanalika.com'a tıklayıp F5 atıyoruz. Şimdi attık F5. Şimdi bekliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Sanalika Medya Merkezi'ndeyiz. Hatta inanmayanlar, shop diyenler için eşya kutumu açıyorum. Hatta bir şeyler yazayım. Gördüğünüz gibi hiçbir yalan yok ve kız kostümü de giyiyoruz. İşte böyle.